Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Katil Kim oyununun son ve final bölümünü çekeceğiz. Ve başlıyoruz. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar yeni el başladı. Aslında ben de hangi haritanın seçildiğini falan görmedim. Anında başlatabildim. Oyunu zaten önceki bölümü izlemeyenler için kısadan bir geçiyorum. Öyle detaylı anlatmayacağım da. Şöyle ne oyunda 3 seçenek var. Katil, şerif ve masum. Aha geliyor katil. Bir dakika. Şimdi şerifin amacı katili böyle vurmak yani kısaca. Kısaca silahı oluyor şerifin. Katil ise şerifi ve diğer masum seçeneği var. Onları yakalayıp öldürünce katil kazanıyor. Masumlarsa saklanıp katile yakalanmayınca kazanıyor. Oyun bu şekilde. Ben bu arada olduğum yerden hiç aşağıya inmedim. Aha katil geliyor. Vallahi gitti. Öldük. Evet arkadaşlar, biz orada ölmüştük. Şimdi geldik buraya. Bakın buradan haritaları seçiyoruz. O kadar detaylı anlatmayacağım. Önceki bölümü izleyin. Ama biz 3. bölümdeyiz şu an. Normalde 2. bölümü izlemeyin. Evet, katil kazandı. Şerifi de öldürdüğü için katil kazandı. Evet, gördüğünüz gibi sıradaki el birazdan başlar. Evet arkadaşlar, aha vallahi da şerif geldi. Bu oyun birazcık şans işi.
Evet, sesler gelmeye başladı. Aha vallahi da. 2 dakikada oyunu nasıl kaybetmeyi becerdim ben? Evet. Nasıl becerdim ben? Daha demin tam katili vuracakken öldüm. Yani eli izleyelim bakalım. Bu herhalde masum. Ay yok yok. Bu ne yapıyor ya? Birkaç kişi kalmış. Aynen, kim kazandı oyunu? Bunun kim olduğunu da anlamadım ki. Bakıyorum sonuca, aynen. Benim şeyi almışlar. Başlıyoruz. Aha vallahi bu arada çok şans ya. Ben oyunda çok şanslıyım bu arada. Şaka yapıyorum tabii ki. Ki bugün sadece bu kadar şanslıyım. Ben çok kötü oynadım daha demin. Bir de yanlışlıkla bir yerlere oturmam bir sinir krizi geçirtiyor. Tebrikler. Her türlü kaybettim. Evet, oyunu Şerif kazandı. Yani Şerifken katil kazanıyor. Katilken Şerif kazanıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz da yavaştan 6 dakikayı buldu. Bence bu seriyi burada bitirelim. Bunun gibi serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.